Merhaba değerli arkadaşlar. Değişik ülkelerde kanımızı neden alıyoruz diye sormuşlar. İnsanların çoğu bilimsel cevap vermişler. Biz de Gebze'de seçmenlerimize kanımız rengini neden alıyor diyeceğiz. Bakalım Türk seçmenlerine ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Kanımız rengini nereden <laughs> alıyor? Nasıl nereden alıyor?
Soru soruyor.
Önce özellikle millete soruyorsunuz, ben onu anlayamadım. Özellikle
Bir saniye susar mısınız? Kameramı kapatmayın lütfen. Kameramı çekin. Kameramı mı soracağım size sorayım. Şimdi pas geçelim diyebilirsiniz. Onun bir <laughs> kanımız rengini neden alıyor?
Fişna fişna suyu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah, evet.
Buyurun. Kanımız rengini neden alıyor?
Türk bayrağımızdan.
Eyvallah. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Ay bir saniye. Hemoglobin?
Söyleyin, biz müdahale etmiyoruz gereğimiz. Siz nasıl isterseniz onu seçin.
Ben hemoglobin diye düşünüyorum ama emin değilim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kanımız rengini neden alıyor?
Bayraktan alıyor.
Teşekkür ederim. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Bayrağımızdan alıyor.
Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Haliyle Türk bayrağından.
Teşekkür ederim. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Oo, en sevdiğim soru. Bayraktan, yani şehitlerin kanından nereden alacağız yani?
Ama bak kan diyorum, bayrak neden alıyor demiyorum, dikkat edin.
Yıldızdan, ay yıldızından.
Ayızla mı alıyor?
Ha, tabii.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın.
Emekliyim 12 senedir, gene de çalışayım hala. Bugün 12 senede 7500 lira alayım. Allah gene devlete zaval vermez.
Emekli maaşı.
Evet maaşım 12 senede 7500 lira alayım. Allah gene çalışayım. Allah'ıma şükür olsun.
Yaşam, geçim nasıl gidiyor abi?
Abi çok güzel gidiyor. İş oldu bir de Allah'ımıza şükür olsun. Allah gene reisimize Allah başımıza yastık etmesin.
Tamam. Belediyede kime vereceğim belediyede?
Belediyede bir şeylerde bakacağım Allah izin verirse. Gene de AK Parti'den şaşmayacağım.
Kanımız rengini neden alıyor? Kanımız.
Allah'ımız inşallah kanımız kırmızı. Allah'ımıza şükür olsun. Hiç sıkıntı yok, Allah'ımıza şükür olsun.
Efendim kanımız rengini neden alıyor?
Nasıl neden?
İşte bir şey var, onun kimyasal bir içeriği var. Kan rengi neden alıyor?
<laughs> Nasıl? Nasıl neden ya?
Biliyor musun bilmiyorum işte, soru soruyorum. Ben açıklama...
Kanımızın rengini neden? Bayrak, bayrak mı diyeceğim? Neden?
Tamam, geçtik. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum neden alıyor?
Konuşabilir miyiz efendim? Kanımız rengini neden alıyor? Zor mu oldu?
<laughs> Teşekkür ederim. Zamandaki fişne suyu esprisi olmaz. <laughs> O espri.
Kan rengini neden alıyor efendim?
Bayraktan.
Teşekkür ederim.
Baba ben AK Parti'ye oy veriyorum.
Tamam. Kanımız...
Çünkü o adama benim gönül bağım var, tamam mı? Kopamıyorum ya.
Tamam.
Kop. Deseler ki şu dünya senin olsun ona. Bak Tayyip Erdoğan'a var. Bir dakika. Tayyip Erdoğan'a bir oy çıksa, hiç kimse oy vermezse, kendisi de vermezse, bir oy çıkarsa o da benim oyumdur.
Eyvallah. O kadar bağlısın.
Tamam mı? Var mı bir emriniz?
Emrim yok. Ricam yok. Kanımız rengini neden alıyor?
Kan rengini neden alıyor?
Bayrağımızdan alıyor.
Kanımız rengini neden alıyor?
Kanım rengi kırmızı alırım. Nereden alacağım?
Neden kırmızıdan mı alıyor? Kanın rengi nedir sormadım. Rengini neden alıyor dedim.
He. Onu, onun kafam bir şey orada.
Ablası da gelin. Eyvallah.
Ablası.
Teşekkür ederim.
23-28'de.
Dur. Size soralım. Nasılsınız?
Ben hiç iyi değilim, bana sorma.
Niye?
Git ihtiyarlara sor.
Sen de ihtarsın.
Ben ihtiyar değilim. Ben konuşsam içeride konuşma.
25 yaşında mısın?
Benimle konuşma. Git sen bileceklere sor.
Yok ne var ne yok. Yaşam
Hiçbir şey yok. Yaşam bitmiş. Ne bitmiş? Dolar aldı başını gitti. Bana verin dedi. Ekonomi sorun.
Eski bakan dedi ki dolara ne işin var senin? Sen maaşın dolar almıyorsun ki dedi.
La dolar almaya kaç lira? Asgari ücrete zam gelmeden sigara zam geldi. Makarna zam geldi. Benzine zam geldi. Her şeye zam geldi. Eridi bitti.
Daha gelmeden aldı.
Bitti ele tabii.
Yol, köprü, baraj, İHA'sı uçtuk diyorlar.
Ya bırak sen köprüyü barajı bırak. Sen köprüyü barajı bırak.
Ben demiyorum, onlar diyor.
Ya bırak köprüyü barajı. Sen köprü barajı ne yapacaksın?
Onlar diyor.
Fabrika aç. Köprü barajda sen gidersen kaç lira para alıyorsun? Sen kravat takmışsın, eforlu elinde konuşuyorsun. Ekonomi nedir biliyor musun? Bir adam et alabiliyor mu? Sor. Ha ver makarna yesin içsin. Bana verin ekonomi sorunu verdi millet ne etti? Hiçbir şey.
Efendim kısa bir süre önce seçim oldu, 27 milyon 500 demek ki makarna yemekte memnunlar.
Ya tamam anladım. Dine memnun al. Niye Suriyelileri yollamıyor? He? 2 milyon oyu Suriye'den aldı. Göndersin Suriyelileri.
2 milyon var mı?
E tabi var.
Soylu 130 bin vatandaş yapmışız dedi.
Ya kaç açıktakiler nerede? O söylemedikleri nerede? He?
Gizli var değil mi? 2 milyon.
De, göndersin Suriyelileri. Niye göndermiyor?
Biriket ev yapıyoruz, göndereceğiz dedi.
Sen esnafsın, vergi veriyorsun.
Evet.
Vermezsen kapanıyor. Burada Suriyeliler hepsi kaçacak. Niye vergi almıyorlar? Burada yaşıyorsa, buranın havasını alıyor, buranın suyunu içiyorsa, buranın şeyse parasını kazanıyorsa arkadaşım vergisini verecek.
Ama para kazanıyorsa.
Kusura bakmayın.
Onlar bizden daha üstün olmuş.
Ya İşte ben üstün olmuşum, ben alt olmuşum. Tamam mı?
Biz de gidelim Suriye vatandaşı öyle gerek. Suriye vatandaşı olarak.
Ve gideceğim. Ben de bayramdan sonra Suriye'ye gideceğim. Vatandaş olacağım, iki tane karı getireceğim. Ondan sonra da Suriyeli olacağım, vergi vermeyeceğim.
Daha iyi.
Daha iyi yaşayacağım.
Belediye seçiminde reyi kime vereceksin abi?
Abi belediye belediye yok. 25 senedir AK Parti çalışıyor. Gebze'de ne var? Park diyarsı yok. Sosyal yardım diyarsı yok. Park Darıcı'ya gidiyoruz. Ya Eskihisar'a gidiyoruz. Arabası olan gidiyor. Niye Gebze'de park yapmıyorlar?
Yok mu Gebze'de?
Hani park? Hani park? Aha millet oturuyor, oturamıyorsun ailene. Düzgün bir aile sosyal parkı olsa çocuklarını alıp gitsen otursan niye yapmıyorsun?
Yok mu Gebze'de?
Gebze'de ne var park? Hani sen biliyor musun?
Ben bir Gebzeli değilim. Ben Gebzeli değilim.
Yok hani park, hani park altı park.
Ben Gebze değilim.
Ya park var.
Vadi var.
Ya Vadi Parkı anlamam. Park çoğu ailenle oturacak yer var mı?
Ailene git abi.
Ailenle oturacak yer var mı?
Çocuğunu çoluğunu al git abi.
He sen de git.
Ya otur aşağıya.
Sen git ona git.
Abi kanımız rengini neden alıyor? Kan.
Kanım kırmızı.
Bayraktan alıyor.
Bayraktan alacağım. Kırmızı. Ben bayrağım Türk vatandaşım. Ben Türk vatandaşım.
Kanımız rengini neden alıyor abi?
Ben burada oturmuyorum babam. Ben Çayırova'da oturuyorum.
Yok yok, kanımız rengini neden alıyor? Kan.
Ne kanı?
Kan, insan kanı rengini neden alıyor? Buyurun efendim.
Her şeyden alır. Elmadan alır, pekmezden alır, tatlıdan alır. Ben 98'de beni tren doğradı. 11 vagon üstümden geçti. Ben sakatım.
Çok geçmiş.
O zaman bu harem Gebze şey var, tren, banyo treni vardı.
Evet, banyo treni.
Hatayı odadan oraya bindim, tansiyonum yere 11 vagon üstümden geçti. Allah bu devlete de var vermesin. Gittik. O zaman şeydi Kılıçdaroğlu, bu da şey, Sosyal Sigortalar Müdürüydü Göztepe'de 98'de.
Allah seni korumuş. Kaç yılında oldu seninki? He, Kılıçdaroğlu muydu o zaman?
Kılıçdaroğlu'du Sosyal Sigortalar Müdürü. O zaman doktordan korkmuyordu, hasta bakıcıdan korkurduk.
Öyle mi?
Parayı verirsen bakırdılar. Vermesen bak, o zaman Allah muhafazaydı kardeş, yanlış anlama.
Eyvallah.
Herkesin fikrine saygım var ben.
Aynen aynen.
Görüşüne saygım var.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim hemşerim de Çayırova'da belediye başkanı oldu. Timur Koç, Sivas.
Memleket nere? Selam olsun.
Ben kurban, ben sol partide ben ona oy verdim, iki sefer belediye başkanı yaptım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kanımız rengini neden alıyor?
Bayrağımdan, vatanımdan, ülkemden.
Bayraktar mı alıyor?
Bayraktan alıyorum kanımı. O kan bizim kanımız. Bu ülke için yapamayacağım bir şey yoktur. 78 yaşında bir yurttaşım.
Çok teşekkür ederim.
Savaş desin savaşa gel. Bu ülke topraklarını kimseye kaptırmayız.
Barış isteyelim. Teşekkür
Barış istiyoruz, kolaylıklar diyor. Ne ki varsınız?
Abi
Tabii ki şehitlerimizden alıyor.
teşekkür ederim. Peki efendim, kanımız rengini neden alıyor?
Bu bayraktan alıyor ya. Bu bayrak hepimizin, biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Bu bayrak kimsenin değil, biliyor musun? Böyle ırkçılıkla, şeymenistler kullanmanın anlamı yok. Bayrak hepimizindir.
Ama ben kanımız, bak yanlış anı, kanımız rengini bayrağımız demedim.
Evet, ben de bayrak Ben de bayraktan aldığını söyledim.
Kanımız rengini neden alıyor dedim. Yanlış. Buyurun efendim. Kan rengini neden alıyor abi?
Kan rengini bizim bayrağımızdan, kanımızdan, vatanımızdan alır.
Teşekkür ederim. Kanımız rengini neden alıyor?
Şimdi kanın içinde trombosit kan var, beyaz kan var. Onun içindeki hücrelerden alır ve hani doğal mantık kimyasal yönden bu şey ama öbür türlü yönünden söyleyeceksek bizler şehit kanıyla sulanmış bir memleketiz. Yani İstanbul ne güzel, İstanbul fetheden asker ne güzel asker, İstanbul fetheden ne güzel komutan diyen hadis-i şerife uyarak sur dibinde Ehl-i Beytler yatar. Yani Ehl-i Beytler derken Vahşi Hazretleri yatar, Hazreti Hamza'yı öldüren.
O yok, o yok.
Var var.
Nerede var?
Olur mu İstanbul'un sur dibinde?
Abi Ka'b bin Malik var, El Hudri var. Ben hepsine gittim. Hazreti Vahşi yok.
Tamam. Şimdi Google Bobes.
Sen bu bul, teşekkür ederim. Hazreti Vahşi nerede? Bul bana, ben de merak ettim. Gel abi. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Bayraktan alır veya şehitlerimizin kanı veya nasıl söyleyeyim, soruyu tekrar alabilir miyim?
Kanımız rengini neden alıyor? Bayrağımız demedim, dikkat edin. Kanımız rengini neden alıyor?
Neden alıyor?
Pas geçebiliriz.
Pas.
Teşekkür. Kanımız rengini neden alıyor?
Kanımız rengini al yuvarlardan mıydı?
Çok teşekkür ederim. Kanımız rengini neden alıyor?
Bir daha sorabilir misiniz?
Kanımız rengini neden alıyor? Kan.
Kanımız rengini neden alıyor?
Evet.
Bilmiyorum.
Kanımız rengini neden alıyor abi?
Bayrağımızdan abi.
Teşekkür ederim.
Valla ben bugüne kadar AK Parti olduğu süreçte hep ona verdim. Bozmayacağım, yine ona vereceğim.
Vereceksiniz. Kanımız rengini neden alıyor efendim?
Kanımız rengini neden alıyor?
Evet.
Bayrağımız demek istedin herhalde.
Yok. Bayrağı kanımız. Özellikle kanı diyorum. Bak dikkat et, bayrağımız demiyorum.
Kanımız rengini ne bileyim ben neden alıyor? Kırmızı olarak yaratılmış. Ama bayrağımız desen kanımızdan alıyor derim.
Ha, bak sen bir farkına vardın incele.
Evet.
Yani kanımız rengini nereden alıyor bilmiyorsun.
Kanımız rengini Allah Teala öyle yaratmış. Ona bir şey diyemem.
Çok teşekkür ederim.
Ama bayrağımız kanımızdan alıyor.
Al yuvarlardan alıyor herhalde.
Çok teşekkür ederim. Kanımız rengini neden alıyor?
Al yuvarlardan.
Al yuvarlardan. Teşekkür ederim.
He.
Süper. Saygılar.